Abi CS atmadık mı internet kafe?
Bu deli.
Salak.
<laughs>
Abi ben size lobi kurayım. Tam sunucu.
A bu arada galiba.
B dikkatli olun, A'da bir kişi var.
Oy!
B
A A B yok.
Oy!
dikkatli olun. Bas göz.
B yok, B yok.
Oy!
B
Bas gözle bas.
Ahmet
yokmuş abi.
Bas bas bas.
kapa sen de.
Oğlum adamlar.
Ace'imi çaldı.
Pardon. Al.
Ace attım. Ace attım.
Gözlerinin infoları bir kes.
Bu kim o?
Abi ben öldüm. Sizi vururken ben öldüm. Gözle bir daha, gözle bir daha. Ha.
Ace'im gitti.
Öldü.
AK'si var. Oh.
Ace attım yine.
Tak iyi ki vurdun ha.
Yine ace attım.
Bakıyor.
Bunlar işte.
Bombayı soktum abi.
Okey. Başka? Görmedim ondan.
Buradan sen koştun değil mi?
Bomba bizde. Aa yandı lan.
Flash attım abi.
Helal.
Ölme diye.
Abi öldürme. Abi öldürme. Abi. <laughs> Nasıl vuruyorum bizi de?
Attım flash'ını.
Sağ alt köşeye. <laughs> Lan yeter yeter, vurmayın birbirinizi.
Öldü short.
Ölüyorum.
Mid var.
Vurma. Yetim. Yetim.
Öldü mid.
Atın bitti bir zaman artık.
Short öldü mü? Short öldü mü?
Dur atacağım.
Öldü öldü öldü.
Ya mid to be, mid to be.
O değil lan, üsttekiydi.
Almadım silah. Alın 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 alın.
Yok bu abi.
Al silah. O solda.
Aa gelebilecek mi abi?
Aa, evet efendim abisi.
Silah mermisi yok.
Geliyorum abisi.
Gel bakayım abi.
City'de diğerde. Bilal. Ayol.
<laughs>
Sakin ol.
Samet.
Bak gel şuraya artık.
Balım.
Sussana. Onu niye söylüyorsun? Anısı var. Desene öyle. Sen abisi nereden buldun?
Ayaklarına ayaklarına sık.
Ayakçı mısın?
<chuckles>
Short gelecek, short gelecek, short gelecek, short gelecek, short gelecek.
Hani meyvem çok kötü, alsana şunu.
Amına koyayım, alamıyorum. Alamıyorum. Mermisi yok bunun orospu çocuğu.
Ne olur vurun ya.
Arkan geldi arka.
Orospu evladı, mermisi yok silahın.
Zaten iki kişiler.
Yakınımı alsana, ben short'a bakayım.
Ne?
Samet.
Ne? Ne?
İyi.
Gel gel B bende.
Aa, bu
B bende. A boş diyor ya hala. Kadın ya.
Short. Abi.
Bir tane daha var lan burada.
Hilal iyi korudun ha.
Kadın vurma kadın.
Oğlum bomba falan her şey attı.
Short long geliyor long. AK aldı, long geliyor.
Samet ya.
Ben Samet'e raporlayayım da şöyle.
O smoke ne lan?
Aman. Bak. Abi midde adam var. Boş ver abi, Allah'ın namusu.
CT de sağda, CT sağda.
Bilal ne kadar veriyorsun?
Ne ya?
Abi gözlüğü vuruyordu, kurtardım abi.
Ne oldu orada?
No scope attım bak, no scope.